Oppo A beş S'in temel özelliklerine değinecek olursak altı nokta iki inç ekran boyutuna sahip, otuz iki gigabayt dahili depolaması var, üç gigabayt RAM, dört bin iki yüz otuz miliamper de bataryaya sahip. Oppo A beş S cihazımız bu. Arkada bir parmak izi okuyucusu var. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi fiyatları bunlar. N on birde bin sekiz yüz doksan dokuz lira, Trendyol'da bin sekiz yüz doksan dört, GittiGidiyor'da bin dokuz yüz doksan dokuz, hepsi burada da iki bin üç yüz kırk dokuz. Yani aşağı yukarı bin dokuz yüz lirayla iki bin üç yüz elli arasında fiyatı değişiyor. Biz şöyle yapacağız. Bu cihaz için düşündüğümüz rakam.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Merhabalar. Bugün Oppo A beş S günü. Biliyorsunuz sekiz on tane cihaz almıştık. İncelemelerini yapmıştık. Oppo A beş S kalmıştı. Bunu da incelemesini yapalım. Hafiften böyle bir kutu açılımı yapalım. Sonra da katıl butonuna abone olan, ücretli abone olan takipçilerimizden bir tanesini satışa çıkartalım dedik. Fiyatını filan her şeyine bahsedeceğim. İlk önce biraz cihazdan bahsedelim. Oppo A beş S'in temel özelliklerine değinecek olursak altı nokta iki inç ekran boyutuna sahip, otuz iki gigabayt dahili depolaması var, üç gigabayt RAM, dört bin iki yüz otuz miliamper de bataryaya sahip. Tek hatlı bir telefon, sekiz çekirdekli bir işlemcisi var. Detayını bahsederim işlemcinin. Bir kutuyu açıp bakalım cihazın görseline de, paket içeriğine de bakalım. Bir kılıf çıkıyor içinden. Xiaomi ve Oppo modellerinde alışık olduğumuz bir şey. Ve cihazın kendisi. İçinden de bir şarj kablosu ve şarj adaptörü çıkıyor. on watt bir şarj adaptörü. Fakat hızlı şarj desteği yok. Kulaklık dediğim gibi çıkmıyor. Cihaza bakalım, bunları toparlayalım. Oppo A beş S cihazımız bu. Arkada bir parmak izi okuyucusu var. Şunu da çıkartalım. Cihazı biz kurduk daha öncesinde, videoya geçmeden önce. Dış çekimlerini de yaptım. Birkaç fotoğraf aldım. Portre modu ve normal modda video çekimi yapmadım. Biraz işlemcisinden de bahsedelim. Fiyatından da bahsedelim. Oppo A beş S'in altı nokta üç I P S L C D ekranı var. dört bin iki yüz otuz miliamper bataryası mevcut. bin seksen p video kayıt çözünürlüğü var. Full H D otuz F P S'ye kadar video çekebiliyor. Kameralarından biraz bahsedeyim. Arkada iki adet kamerası var. Önde de bir adet damla kamerası var. Ön kameranın çözünürlüğü sekiz megapiksel ve otuz F P S bin seksen p video çekebiliyor. f iki nokta sıfır diyafram aralığına sahip. Arka kameralarına değinecek olursak iki kamera, bir tanesi on üç megapiksel, portre modu, H D R, panorama, otomatik odaklama, coğrafi konum etiketleme ve zamanlayıcı var. Flaşı var, L E D flash. bin seksen p video çekiyor dediğimiz gibi otuz F P S. Diğer ikinci kamera iki megapiksel. Onda f iki nokta dört Diyafram aralığı var. Derinlik algısı yani bokeh efekti var. Oldukça makul. Bunun piyasa fiyatı şu an önümde, sayfa açık. Güncel fiyatlarına bakıyorum. Yani yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi fiyatları bunlar. N on birde bin sekiz yüz doksan dokuz lira, Trendyol'da bin sekiz yüz doksan dört, gitti gidiyor da bin dokuz yüz doksan dokuz. Hepsi burada da iki bin üç yüz kırk dokuz. Yani aşağı yukarı bin dokuz yüz lirayla iki bin üç yüz elli arasında fiyatı değişiyor. Biz şöyle yapacağız. Katıl butonunu hiç cihaz şu an satışa çıkarmadık. Bu cihaz için düşündüğümüz rakam bin iki yüz elli lira. O da şöyle, biliyorsunuz normalde tamir ettiğimiz cihazları bin liraya satın aldıysak işte ekran ya da batarya masrafının üzerine ekleyerek takipçilerimize ekran diyelim iki yüz lira, bin iki yüz liraya maliyet fiyatını satıyoruz bir kar gütmeden. Bu tür bundan sonra yeni bir video serimiz başladı. İnceleme videosunda incelediğimiz cihazları, bu pek inceleme videosu gibi olmadı açıkçası. Fakat incelediğimiz cihazları da, kutu açılımı yaptığımız cihazları da bundan sonra normal piyasa fiyatının belli bir oran diliminde düşüğe vereceğiz. Yani bu cihaz piyasada ortalama iki bin lira. Biz bunu yedi yüz elli lira daha ucuza veriyoruz takipçilerimize. Ama dediğimiz gibi bu cihaz sadece katıl butonuna özel. Oraya katıl butonuna altın üyeliğe abone olan abonelerimiz sadece bunu alabilir. Satış hakkında detay da vereceğim nasıl başlayacağı ile ilgili. Şu şekilde olacak. Sosyal medya hesaplarımız sağ altta çıkıyor. Onları takip etmeniz gerekiyor. Sonra bu video yayınlandıktan birkaç gün sonra, bu hafta içinde olacak bunun satışı. O tüyosunu da vereyim. Birkaç gün sonra sosyal medya hesabımızdan ilgili ilan, link ya da numara atıyorum Letgo ya da sahibinden cihazın satışa çıkacağı ve ilanı olacağı paylaşılıyor. Sonra satışa çıktığı anı tekrar hikaye bölümünde paylaşıyorum ve ilk mesaj atan ciddi anlamda cihazı satın alabiliyor bin iki yüz elli liradan. Kargo ücreti ödüyorsunuz sadece. Anlaşmalı kargomuz var. Fakat lütfen bu cihaza katıl butonuna abone olmayan diğer ücretsiz abonelerimiz yazmasın. Çünkü bu sadece altın buton abonelere özel bir cihaz. Biliyorsunuz normal ücretsiz abonelerimize de iPhone beş S verdik, A beş, Samsung A beş verdik, iPhone yedi Plus verdik, Samsung A beş iki bin on altı verdik daha doğrusu. Bu şekilde. Buna gönül isterdi P U B G falan yükleyeyim ama yüklemedim. Fırsat olmadı. Belki video durdurup yükleyebilirim. Kamerasından da biraz canlı olarak bahsedelim. Odaklamasından filan. Odaklaması gayet güzel. Meşhur kalemimizi çektik. Biraz cihazın dış özelliklerinden bahsedelim. Dış şeklinden. Bu arada çok leke tutan bir yüzeye sahip. Arkada parmak izi okuyucusu var.
Çift kamera var dedik. Ses açma ve kapamalar sol tarafta ve sim kart, hafıza kartı yuvası, on off düğmesi de sağ tarafta. üç buçuk milimetre kulaklık çıkışı var ve hoparlör mikrofon çıkışları alt tarafta ve mikro şarj Type-C desteklemiyor bu telefon. Aslında günümüzdeki telefonları artık Type-C'ye yavaş yavaş geçmeleri gerekir fakat fiyat biraz daha makul olunca bu gibi özelliklerden feragat ediyor firmalar. İşlemci tarafında da işlemciden bahsetmedim. İşlemciden de bahsedeyim biraz. Hı. sekiz çekirdekli bir işlemciye sahip. MediaTek'in M T altmış yedi altmış beşi var. Quad-core iki nokta üç, Cortex A elli üç, Quad-core bir nokta sekiz, Cortex A elli üç. sekiz çekirdekli iki adet işlemci var. dört dört. altmış dört bit işlemci mimarisi var. üç gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafıza, iki yüz elli gigabayta kadar da arttırılabilir hafızası var. Üstünde işletim sistemi Android sekiz nokta bir Oreo ile geliyor. Tabii en son güncelleme ile desteklediği Android sürümüne kadar çıkabiliyor cihaz. Cihaz güzel bu şekilde. Ee, eğer bunu satın almak isterseniz katıl butonuna üye olursunuz. Satışa çıktığı gün hikaye bölümünde paylaşacağım. Bu videoyu pazartesi çekiyoruz. Pazartesi saat yirmi birde muhtemelen yayınlanmış olur. Sonra da çarşamba, salı, çarşamba, perşembe, cumaya kadar muhtemelen satışını da gerçekleştiririz. Tamirden de biraz bahsedeyim. Tamir butonumuza da çok talep geldi. Şu an mevcut arkadaşlarımızın tamirlerini yapacağız. Kargoları gelenleri. Şu şekilde olacak. Eğer altın abone oluyorsanız tamir gönderme hakkınız da var ama cihaz satın alımına girmek istemiyorum, altın abone olmak istemiyorum derseniz gümüş abone olmanız yeterli. WhatsApp numaralarımıza erişiyorsunuz. Bize WhatsApp'tan cihazın fotoğrafını gönderiyorsunuz üye olduktan sonra. Fiyat bilgisi alıyorsunuz. Kabul ederseniz ilgili biz kargo numaramızı veriyoruz. Anlaşmalı yaptığımız kargo firmasının yurt içi kargonun numarasını veriyoruz. Ve bize gönderiyorsunuz. Tabi kargo bir zaman, bizim işte malzeme gerekiyorsa malzeme tedariği yapmamız bir zaman, size tekrar telefonu göndermemiz de bir zaman olduğu için dolayısıyla minimum bir üç gün tutar bu, bu süreç. Bunu göz önünde bulundurun ve e, genelde sosyal medya hesaplarımızda olsun, gerek videolarda olsun tamir edebildiğimiz on beş yirmi parça teknik konudan bahsediyorum. Hikayede de paylaşıyorum. Şöyle ki ekran değişimi, kamera camı, kamera değişimi, ön arka fark etmez, kasa, mikrofonlar, iç kulaklıklar, hoparlörler gibi arızaları yapıyoruz. Sıvı temas gibi komplike arızaları zaman ve maliyet açısından farklılık gösterebileceği için şu an için pek tercih etmiyoruz. Anakart arızaları da o şekilde. Ama sistem biraz daha oturursa daha komplike tamirleri de almaya başlarız. Bu video bu kadar. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Tam bir inceleme de olmadı. Ama ben detaylı ekran görüntülerini, fiyat bilgilerini ve cihazla dış çekimde yapmış olduğum kamera görüntülerini videoya eklerim.
Eğer satın almak isterseniz tek yapmanız gereken altın abone olmanız. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer bir kanalım Tamiret Master. Oraya da eklerseniz sevinirim. Sosyal medya hesaplarımı da sağ alt köşeye bırakıyorum. Bay bay.